Bu değişik şey buldum. Ve maksimumu alabiliyoruz. Yani bana ne kadar şey yapar hiç bilmiyorum abi. Hemen şöyle tek atalım maksimuma. Evet. Bu ne oğlum? Çoban matı atalım hemen maksimuma şöyle şöyle. Hata mı? Daha yeni başladık. Hata falan yok. Devam et. Hepsi hadi bakalım. Takas yapacağım abi. Ha, ben onu yer miyim koçum benim? Büyük hata mı? Hadi bakalım. Al sana büyük hata. Hadi yesene film ha. Yiyemiyor musun? Bu mu lan? Maksimummuş bir de. Bu mu maksimum ha? Ay agucuk bugucuk sen mi yeneceksin beni? Allah fili sıkıştı. Her neyse yiyeyim şunu. Sacrifice yaptım. Lan. Şuradan şah çekeyim abi ben. Muhahaha. Lan. Aa yanlış tarafı şey yaptım. Dur. Her neyse. Lan. Ne yapıyorsun terbiyesiz? Lan onu. Dur abi. Hala yenebilirim. Şöyle takas yap abi benimle. Ay, aa. Neden yiyemiyorum? Abi hesaplı zaten hepsi. Şuradan abi ben ne yapayım söyleyeyim mi? Bunu tehdit neden edemiyorum? Şah çekmiş. Lan yeter. Tamam abi birazdan kazanacağım. Ha öyle kaçarsın işte. Köyüne dön. Ne yapıyor lan bu? Lan yeter, nereden şah çekiyorsun? Lan ha, ne yapacağım abi? Ha!